Şunu açıklasanıza. Şimdi Senat'a sormuyorum bunu.
Bana sorma.
Ergin sana Senat'a sormayacağım. Hmm. Senat yok programda. Şimdi Türkiye'nin nereye geleceğimi anladı. En iyi stoperi.
Yerli mi?
Yerli. iki nokta sekiz milyon.
Süper Lig'de mi oynuyor?
Abdülkerim.
Hmm.
Yani şu anda transfer piyasasının en gözde ismiydi.
Bilmiyoruz. Ha, piyasa, evet, gözde isim olarak doğru.
iki nokta sekiz milyon euroya Galatasaray imza attı.
Eyvallah. Doğru. Doğru. Doğru.
Peki e, Allahyar denen bir futbolcu.
Hmm.
Neyini gördük biz bu adamın da yüzde ellisi dört milyon euro, bana bunu anlat.
Aa,
Ben Acun Ilıcalı'yı alkışlıyorum. Çok büyük bir Fenerbahçeli. İleride Fenerbahçe Kulübü Başkanı olmalı. Bence Fenerbahçe'nin yakın geçmişte Ali Koç'tan sonra bu kadar çok kulübüne destek veren bir iş adamı ya da genel kurulu üyesi olmadı. Allahyar'a dört milyon euro yüzde ellisine bonservis vermek alkışı hak eder abi.
yüzde ellisi yüzde ellisi mi?
Tabii tabii yüzde ellisini aldılar.
Ama şeyi ya bu, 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 bu
Bir dakika ona bakayım.
Anlatsana yani.
anlattı sen sen yok yok sen zaten anlattın doğru ama Türk futbolunun geleneği aynı düşünüyoruz da biliyorsun işte Eyüpspor, Boluspor bu tabii bir sürü hikayeler var.
Eleştirmekte sence haklı mıyım? Sonra işte yok Kazımcan'a Eyüpspor üzerinden alacak Galatasaray.
Türk futbolu dolu yani bunun.
Yok. Bil abi bırakın bu işleri. <laughs> Yapmayın ya.
Ya Allahyar sonraki satıştan yüzde elli pay.
Kimse neyse.
Evet, dört, dört, dört buçuk.
Tabii ya yüzde ellisini aldı
Ozan
Yok, yüzde elli.
abi.
Tufan da iyi ya. Yedi buçuk muydu?
Şimdi şöyle
Kaç para Ozan Tufan?
Vallahi Allah her kulübe bir Acun Ilıcalı nasip etsin.
sana o zaman şöyle sorayım sana o zaman Ergin.
<laughs> Beşiktaş'a da Galatasaray'a da.
Ozan Tufan mı daha değerli oyuncu sence, Allahyar mı?
Ozan Tufan bence. Ben Allahyar'ı görmedim çünkü az gördüm yani sahada
Şeyine şeyine
Kıyaslamam abi.
görmedim yani.
ben ben Allahyar'ın daha
Kıyaslamam.
Ama şöyle bak idmanı olabilir, potansiyeli olabilir ama ben, ben mesela neye göre şey yapacağım?
Abi neye göre abi? Hangi maça göre? Ya da hangi performansa göre abi? Allahyar diyorum diyorsun. <laughs> Abi yapma ya.
vallahi Allahyar bence.
Vallahi kendimi böyle yırtacağım. Kendimi keseceğim ya.
Dur oğlum, tişörtün güzel dur yırtma.
Abi yok.
Ha ben çok hakim değilim oyuncuya.
Hangi maç abi?
İsmini çok biliyorum da oyunculuğuna bilmiyorum hani neye göre kıyaslayacağım. Belki müthiştir ama hani hakim olmam lazım görmem.
Şimdi söyleyeyim.
Ama Ozan'ı biliyorum potansiyelini.
Yok abi bilemezsin zaten. Yok öyle bir maç yok zaten.
Şimdi bir dakika abi, Allahyar'la alakalı. Allahyar yirmi bir yaşında kardeşim.
Evet. Evet. Kaç?
Ozan yirmi bir.
Abi yirmi bir zaten futbolda, günümüz
Kim yirmi bir?
Allah yer.
futbolunda iyi bir yaş değil mi abi yani?
Ha Ozan yirmi bir.
Ozan yirmi yedi, yirmi yedi,
Genç bir oyuncu değil abi artık Avrupa'ya
yirmi bir olgun artık.
şimdi
A takım
göre abi.
yirmi yedi yirmi sekiz.
oyuncusu.
Şimdi bu adam geçen sene de Hull'daydı. Ve bu adam e, Fenerbahçe'deyken Anderlecht çok net şekilde istedi. Şimdi çok zorluyorsun beni.
Abi Bartu Elmas da Marsilya'ya gitti.
Ee, ya hayır bir dakika.
beşinci ligde oynayacak.
Yok yok şu açıdan.
Mustafa Kapı'da Lille gitti abi. Nereye geldi?
Yok şunu söylemeye çalışıyorum.
Adana Demirspor'a geldi abi.
Yok şunu söylemeye çalışıyorum. Normalde isteyen kulüpler vardı. Anderlecht de bunlardan biriydi. Ee, adam burada kalmak istemedi mesela. Yurt dışına gitmek istedi. Şimdi yurt dışından teklifler alan bir oyuncuydu.
Hmm.
İşte o zaman yirmi yaşındaydı, on dokuz yaşındaydı ve fiziksel kapasite.
Tam onu soracaktım. Fenerbahçe niye faydalanmıyor diye kalmak istemiyormuş.
Şimdi Allahyar buraya geldiğinde futbolu bilmiyordu.
Hmm.
Acayip güçlü, acayip patlayıcı kuvveti olan. Burada futbolu yavaş yavaş öğrenme. Gittiği yerler kiralık, yok kiralık gittiği yerlerde öğrenmeye başladı.
Türkiye'de.
Hmm. Dolayısıyla Ozan'ın da ben hani maalesef biliyorum profesyonelliğini.
Maalesef. Yazık
Maalesef biliyorum.
Tabii canım.
kendine ediyor. Kimseye
Bana bak bana soracak
Tabii.
bir şey ettiği yok. Kendine ediyor.
olursan Ozan mı Allah, yani farklı oyuncular ama ben Allahyar alırım. Bir yaşından dolayı, iki Ozan'dan daha net profesyonel olduğu belli bir kere. Hani fizik olarak vesaire. Üç, Ozan'ın ben futbolu Allahyar kadar sevdiğini düşünmüyorum abi.
Tabii canım, sevse zaten bambaşka yerlerde
Hani
Yazık ya.
olurdu.
Üzülüyor insan. Kendine ediyor ya.
bak yani
Tabii canım.
Vallahi billahi.
ee,
Bir de Ozan çok genç keşfedildi abi. Yani yıllardır, on yıldır Ozan Tufan konuşuyoruz neredeyse.
yani neyse, güzel sohbet oldu, ağzınıza sağlık. Tekrar görüşmek üzere inşallah haftayla ondan sonraki hafta yine burada olacağız. Kendinize iyi bakın efendim. Ee, görüşmek üzere, hoşça kalın.